Konar boş gelir. Harmanlara konar, konar boş gelir. Sevda çekmeyene hayal düş gelir. Sevda çekmeyene hayal düş gelir. Şen ol yaylam şen ol, Bedir geliyor. Şen ol yaylam şen ol, Bedir geliyor. Resmi var ya?
Haydi.
Otur şuraya.
Şu derede aynı şey.
Ben cıvıl, cıvıl ses gelir. Şu dereden cıvıl, cıvıl kuş gelir. Harmanlara konar, konar boş gelir. Harmanlara konar, konar boş gelir. Sevda çekmeyene hayal düş gelir. Sevda çekmeyene hayal düş gelir. Şen ol yaylam şen ol, Bedir geliyor. Şen ol yaylam şen ol, Bedir geliyor. Şen ol yaylam şen ol, Bedir geliyor.
İkinci kıta.
Bitti. Yeniden mi başlayacaksın?
Ha, ikinci kıtası yok mu bunun?
İkinci kıtası işte.
Birinci kıtası.
Söyledik.
Nasıl geliyor şimdi? Mikrofona içindekine gerek yok. Onu tak tamam.
Bunu
Şimdi iyi.